Polis ekiplerinin daha aktif ve etkili kullanılması, suçun önlenmesi ve Samsun'daki huzur ve güvenin devamının sağlanması adına Samsun Emniyet Müdürlüğü'ne araç takviyesi yapıldı.
Emniyet Müdürlüğü personelimizin iki temel görevi var. Suç öncesi ve suç sonrası. Özellikle ilimizde suç öncesi faaliyetlerimizde daha etkili olmak, vatandaşlarımızın güvenliğinin sağlanması noktasında elimizden geleni yapmak üzere Sayın Valimizin de e, himayelerinde, desteklerinde ilimizdeki resmi araç sayılarımızı, Yunus timlerimize ait motorize ekiplerimizin sayılarını artırarak Samsun'da daha güvenli, daha huzurlu bir ortam oluşturmak üzere elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Emniyet Genel Müdürlüğü ile Samsun Polis Hizmetleri Geliştirme ve Destekleme Derneği tarafından alınan on iki araç ile on iki motosikletin hizmete sunulması için Samsun Valisi Orhan Tavlı'nın katılımıyla İl Emniyet Müdürlüğü önünde tören düzenlendi.
İnşallah bu araçlarımızın Emniyet Müdürlüğümüz kuvvesine girmeleri ve göreve çıkmalarıyla bundan sonra suç ve suçla mücadelede daha etkili görev yapacağımız inancıyla araçlarımızın e, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Arkadaşlarımıza kazasız belasız hayırlı görevler diliyorum.
Konuşmanın ardından Samsun Valisi Orhan Tavlı ve beraberindeki protokol motosikletli polislerle toplu fotoğraf çektirdi.